Ya söveceksin olmuyor. Sövmeyeceksin olmuyor. Yavşak. Hani ben bazen diyorum ya, şimdi bir susalım söz V sekizin diye. Hop. Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhabalar canlar. Yeniden hoş geldiniz kanalımıza. Ben Ahmet Bahadır. Nasılım? Çok iyi. Gördüğünüz gibi bugün yine E T S iki'deyiz arkadaşlar. Dip basık canavar gibi gürül gürül böyle bomba sesli bir Volvo'muz var. Şekilli bir renk yaptım. Arka dorse bize ait. Türkiye haritasındayız. Project Turkey Map'teyiz. Belki de haritanın en güzel yolundayız arkadaşlar. Ee, böyle bu arabayla oynuyordum. Nelerimiz mod? Bu arada öncelikle onu söyleyeyim. Birincisi arabanın kendisi mod. Üzerindeki skin renk. Arabayla beraber, o modla beraber gelen bir mod. Arka dorse kaplaması Project Turkey Map'le beraber, yani Roex'le beraber gelen bir mod. Ee, jantlarımız, arabanın jantları mod. Şöyle göstereyim ben size. Daha önce de göstermiştim ya, bu mavi alkolarımız vardı. Mavi etiket. Ee, onlar abi jantlar çok mavi gibi de durmuyor var ya. Bildiğiniz şey lan bu. Siyah etiket Alcoa, yani Durabrite Alcoa'lar. Arabamız bu şekilde. Yine dip basık bir Volvo'muz var. Ee, araba altı yüz elli yazıyor ama üzerinde yedi yüz seksen beygirlik crackle sesli, yani V sekiz gümbür gümbür sesli motorumuz var abi. Güzel bir yol. Manuel kullanacağız. Hemen şu şeyimi bir açmak istiyorum. Kameramızı da açalım. Her seferinde arkadaşlar bu direksiyon kamerasını şeklini şemalini biraz değiştiriyorum. Sizin yorumlarınıza istinaden yapıyorum bunu. Bilginiz olsun. Bir yukarıdan, bir aşağıdan, bir sağdan, bir soldan tabiri caizse doğru açıyı bulmaya çalışıyorum. Hem sizin gözünüzü en az rahatsız edecek, hem de burayı görmek istiyorsunuz gençler. Şimdi görüyorsunuz benim arkamda, şu an mikrofonun hemen arkasında telefonla yapıyorum. Kullandığım uygulamadan mütevellit çok zoom yapabilme özelliğim yok. Zoom yapabilen cinsini alacağım ama o ücretli, doğruyu söylemek gerekirse. Ama telefonu değiştirme ihtimalim var. Onun için onu da almak istemiyorum. Çünkü hani iOS'tan Android'e geçebilirim belki. Ondan dolayı almak istemedim. Sonrasında bakacağız. Onun dışında arkadaşlar size sormak istediğim bir konu var. Özellikle videonun başında size bunu sormak istiyorum. Şimdi malumunuz güzel bir oyun var. Forza Horizon dört. Şimdi hatta benim üstüme de şeyi geldi. Ben editle koydum onu oraya. Kapak fotoğrafı Forza, Forza Horizon'ın ya da Forza Horizon dört Microsoft Games'in bildiğim kadarıyla Microsoft'un yapımı bir oyun. Çok güzel bir oyun. Gördüğüm, incelediğim kadarıyla, daha önceden de bildiğim kadarıyla Need for Speed tarzında arcade bir yarış oyunu. E, grafikler, grafikler efsane. Bu oyunu alalım mı arkadaşlar? İzler misiniz? Bunu mutlaka yorumlara bırakın. Ona göre bugünlerde almak istiyorum. Çünkü Steam'e çok avantajlı bir fiyatla geldi. Bunu da kaçırmak istemiyorum. Bunu da söyledikten sonra dilerseniz arabamızın içine bir geçelim.
Şöyle klavyemi şu tarafa bir alacağım birazcık. Bunu bir açalım abi. Birazcık camlarımı indireceğim. Ondan sonra marşıma basacağım. Ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Şöyle bir hatta camdan kafamızı çıkartalım mı? Çok güzel bir ses var arkadaşlar. Yani inanılmaz güzel. Daha önce sizle paylaşmıştım ben motor modunu. Bir tane ses. Ben bu ses modunu çok sevdim. Neden çok sevdim? Her çeşit motor modu var ve her arabaya koyabiliyorsunuz. Onun için çok sevdim. Yine linkleri her, hem arabanın hem haritanın hem bu motor sesinin falan hepsini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şunu da birazcık kaldıralım. Ee, haritanın en güzel yolu dedik. Nereye gidiyoruz abi? Antalya'dayız. Fethiye'ye bir yükümüz var ama aşağıdan deniz kenarından Kaş istikametinden gideceğiz. Bilginiz olsun. Şöyle buraya geldik. Burada bir çay içtik. Antalya manzarasında. Şimdi çıkıyoruz abi. Yükümüzü aldık. Biraz dinlendik. Ağır ağır gideceğiz. Hadi bakalım bir saniye. Şu an benim pedallarımı da görüyorsunuz oradan. Şunu da kapatalım abi. Böyle bir X'imize de basalım. Hop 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 hop. Yanlış. Hop. Aa, bismillah ya. Bismillah kardeşim ya. Yeni çıktık ya. Yanlış şeye basınca böyle oluyor işte. Neyse. Hadi gidelim. Yükümüz şöyle bir bakalım, yanlış bilmiyorsam on üç tonda, evet. Kantara girelim abi. Kantara girelim. yirmi dokuz tonmuş arabamız. Yükle beraber. <clears throat> Hadi dayı, hadi dayı, hadi.
Bu Antalya'nın trafiği beni öldürecek arkadaş ya. Böyle direkt geçiyorum ben. Arabamız dip basık, inşallah altını vurmayız. Hatta alta şey koyacaktım. Tamponun altına o sis farı. Yere sürtüyor abi. O kadar şey yani. Böyle esnediğinde mesnediğinde arabayı vurmak istemedim. Çeneçiye. Ben şeyi görmüyorum ha. Gelen giden yok. Şu F ikimizi de açalım abi, değil mi? Bakalım aşağı yoldan deniz kenarından nasıl gideceğiz? Antalya'dan bizi izleyenlere de selamlar, sevgiler arkadaşlar. Lan bu kornalar da ona, onlara gelsin. Seviliyorsunuz. Hep söylüyorum hepiniz cansınız, iyi ki varsınız diye. Allah yokluğunuzu eksik etmesin. Bu arada kanala ilk kez gelenler varsa, bizi ilk defa keşfeden varsa kanala abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Hatta e, geçen gün biliyorsunuz mübarek kandildi. Tekrardan o gece yayınımız vardı. Biz tüm arkadaşlarımızın kandilini kutladık. Dün yani. Miraç kandiliydi. Orada da söyledim. Kanala abone olanların Allah ne muradı varsa versin ya. Ne istiyorsa onu versin. Her şeyi gönlüne göre versin. Bizim gönlümüzden geçen sizlerin kanalımıza abone olması, bizi izlemesi, desteklemesi. Sizin de gönlünüzden ne geçiyorsa Cenab-ı Hak onu versin sizlere. Bu videoyu çok fazla kesmeyeceğim. Gidebildiğimiz kadar da birlikte gideceğiz arkadaşlar. Böyle gürül gürül yolu izleyin istiyorum. Hani ben bazen diyorum ya, şimdi bir susalım söz V sekizin diye. Artık onu Volvo için de söyleyebileceğiz. Gümbür gümbür gideceğiz abi. Gürül gürül, gümbür gümbür, artık nasıl diyorsanız kükreye kükreye gideceğiz yani. Demek ki kükremek sadece Scania'lara has bir durum değilmiş. Bu modu yapanın Allah razı olsun. Ay sen gelme ya. Sen geçemeyeceğim. Ben gidiyorum ya. Bu haritayı yapanlardan da aynı şekilde Allah razı olsun. Çok keyifli yollarda bize oynama fırsatı veriyorlar.
Dayı bizim devrimizi düşürdükten sonra sen var ya Fiat beş yüz müsün, dört yüz müsün, nesin? Zaten zor topluyoruz. Tek yola girdik abi. Oo, yağmurlu bir gündü gittin o gidiş diyor ya. Böceklerimizi çalıştıralım abi. Size daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Hani sizden gelen, yani kanal üzerinden kazandıklarım, kanala gelen donate'ler, o Bynogame üzerinden e, bize gelen yardımlar, bağışlar. Bunların hepsini ben tekrar kanala harcamayı düşünüyorum diye. Şu an kanal üzerinden kazandıklarımızı hala hazırda hesabımıza alamıyoruz. E, onunla alakalı da bir planım var. O parayı aldığımız zaman inşallah Allah kısmet ederse. Ama şu an e, Bynogame üzerinden bize gönderdiğiniz desteklerle ben bu o dediğim oyunu Forza Horizon dördü çok rahat satın alabiliyorum. Yavşak. Tövbe yarabbim ya. Abi şuradan ben sizi geçeceğim ama şu viraj çok sert ya. O değil, bir de bize sollama yasak ha burada. Vallahi yasak. İşte. İyi ki dayı bizi görmüş durmuş ha. Allah şafaktan gidiyorduk ha. Bol bol viraj. Kumluca. Domatesin ana vatanı. Az daha çarpıyorduk oğlum sana ya. Az yanaşsana sağa ya. Of. Puh. Duramadık be ya. Yerler yaş, gerisine yapıştır abi.
Allah senin belanı vermesin birader. Geri zekalı araba. Huh. Ya söveceksin olmuyor. Sövmeyeceksin olmuyor. Bu oyun niye kasılıyor kardeşim? Buralarda siz F P S düzeltmelerini yapmadınız mı ya? F P S tiplerde ya. Bu ne lan? otuz F P S, kırk F P S. Single player'da oynuyoruz kardeşim. Allah Allah. Ya bugün resmen şeyiz ya. Kabul günümüz gibi ya. Vallahi kabul günümüz gibi ya. Sinirden retarderi geri yukarı kaldırmayı unutuyorum ya. Ne kadar mal varsa bizi buluyor kardeşim yolda la. Niki'ye hangi ara girdik biz ya bu arada? Kumluca'ya girdik en son. Dön oğlum sen de. Adamı deli ediyorlar abi ya. Of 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 of. Kazalar kazalar abi. Araba niye dönmüyor ben onu anlamıyorum ya. Yol o kadar ıslak değil ki abi ya. Yağmur kesildi. Arkada çok ağır bir yük de yok ki böyle arabaya bassın kaydırsın ileriye doğru. Allah Allah, ben anlamadım bu işi ya. Ya arabayı duman ettik ya. Ama şöyle bir <clears throat> deniz manzaramız nasıl abi? Gayet güzel değil mi? Çok güzel yollar başlıyor şimdi. Asıl bomba buradan sonra işte. Hop.
Demre. Demre'ye, Finike'ye, Kumluca'ya selamlar, sevgiler. Yalnız deli gibi F P S kastırıyor bu moddan kaynaklı mı bilmiyorum. Sistem bilgilerimiz biliyorsunuz video açıklamasında var. Oraya bakabilirsiniz ama deli gibi F P S kasıyor şu an. yirmilere düştü. E, Project Turkey Map'in bu en son bir üç sürümünde zaten bu fixlemeler yapıldı diye biliyoruz biz. Bakın orada cigaramız, kül tablamız. Görüyorsunuz değil mi? Lan tam vites yükseltiyoruz, geri viraj geliyor abi ya. Kenarda hazır yiyeceklerimiz. Her şeyimiz mevcut abi. Tas tamamız bugün. Arabayı biraz rahatlatalım. <coughs> Vallahi Kaş'a bile gelemedik ya. Evet, kısmen rahatladı ama ileride o Kaş'a gelemedik dedik. Kaçtayız şimdi.
Kaş'a da buradan selamlar, sevgiler güzel kardeşlerim. Bu da varsa Kaş'tan bizi takip eden o güzel kardeşlerime gelsin. Ayrıca videoyu izleyen herkese gelsin. Of of. Bu kaldırım o kadar tabi araba dip basık be. Gıcık nedir ya? Sen niye vitese geçmiyorsun güzel kardeşim? Vallahi yollar efsane de bu gıcık ne, nereden çıktı anlamadım ya. Bura neymiş? <coughs> Plajmış. Böyle bir dışarıdan bakalım buraya ya. Oo, on numara beş yıldız. Bir de buz alalım. <clears throat> Kabotaj plajıymış. Bu, buraya yani Kaş'a ben nereye kadar gittim abi? Finike'ye kadar gittim Real'de. Finike'den öbür tarafını hiç gitmedim. Görmedim oraları. Ama yol gerçekten efsane. Yani Finike'ye kadar olan kısım da tıpkı böyle. <laughs> Yollar cidden çok benziyor. Yapanların eline koluna sağlık. Neresiydi? Kalkanla mı yazıyor? Bir şey yazıyordu oradan, göremedim. Çıkarken bakalım bakalım neresiymiş bura. Kalkan. Doğru görmüşüz.
Muhtemelen burası e, bu belde Muğla'ya bağlı galiba. Bilmiyorum, Antalya Kaş'ta bitiyor diye biliyorum. Belki Kaş'a da bağlı olabilir tabii. O da ayrı mevzu. Seralarımız. Abi çok güzel ya. Vallahi çok güzel ya. İyi kurtardık. Kayda bakacağız derken gene giriyorduk bodoslama. Bu arada göbeğimiz de çıkıyor ha. <laughs> Meşhur oldun lan. Aa. Kaç kilometremiz var acaba ya? otuz kilometre kalmış iyi. Bir kaydımız da çok uzamadı. Güzel ya, çabuk bitti. Yani sizi çok fazla meşgul etmeyecek. Editlerken beni de çok yormayacak demektir bu. Lan lan. <clears throat> Ya Allah razı olsun. Abi, abi dur. Siz şimdi bana yol mu verdiniz ya? Bu nasıl bir yol vermek ya?
Geldik, neyse on kilometremiz kaldı. Fethiye'ye girmek üzereyiz. Kayıttaki kasıntılar e, bilgisayardan falan kaynaklı değil arkadaşlar. Tamamen bu haritanın genişliğinden kaynaklı anladığım kadarıyla. Yürü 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 yürü. Çok bastı freni be. Geçerim ben. Evet. Bu da bu da Fethiye'ye gelsin. Varsa bizi Fethiye'den takip eden güzel kardeşlerim. O kornada onlara gelsin. Geldik. Gümbür gümbür geliyor Lisette Lojistik. Dayı camları temizliyor. Temizle dayı temizle. Peki imandandır. Temiz kolay. <coughs> Lan. Bu sefer dorseyi sürttük ya. Duman ettik arabayı ya. Camı açık bıraktık ya. Hayırlı bizi de birazcık gıcık yaptı abi. O değil. <laughs> Dönüyorum ya, bu tarafa bakıyorum ha. <laughs> Aynaya bakıyorum. İyice kafayı yedik ya. Vallahi billahi. Hey, buraya kadar gelmişsin la ben. Sana bırakır mıyım o işi la? Böyle koca oğlana bir de dışarıdan bakalım. Gördüğünüz gibi Enter gecikmeli mi? Ha, buna biz orada açık kestirdiydik. Aceleydi, biz orayı unuttuk. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bol kazalı, bol aksiyonlu bir yolculuk oldu. Güzel oldu. Ben yine de hoşuma gitti. Yol hakikaten harika. Bu tarafı, bu yolu ilk kez gidiyorum. Sizle beraber keşfettik. Ee, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ne diyelim? Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Bye.